Ama genel anlamda konuyu halkımız sorguluyor. Yani bu iş biraz şeye döndü. Göçmen konusunda nasıl hani ya bir taraftan işin insani boyutu var diyoruz. Evet, hakikaten de var. Bu insanlar işte mağdur oldular, savaş falan diyoruz. Ama diğer taraftan da bir realite var. O da e, benim Bağcılar'daki vatandaşım, Esenyurt'taki vatandaşım karşı komşusuyla anlaşamıyor. Şimdi bazı gazeteciler de ne yapıyor? İşte Bodrum'dan sallıyor tweet'i, işte, e, işte bu göçmenleri eleştirenlere faşistsiniz. İyi de abi sen Bağcılar'daki adamın ne çektiğini bilmiyorsun ki. Yani onun, onun gibi bir konuya döndü şu an bu, bu durumda. Genel olarak vatandaş, yani ilk başta bu kadar değildi gerçi. Belki de ben de onlardan bir tanesiyim. İşte hepimiz gittik aşı olmaya falan ama şimdi artık zaman zaman e, halkta bir kıpırdanma var. İşte buna Hamza bir taraftan diyor ki bir dip dalga e, geliyor diyor. Bunu da açmamız lazım. Hem de öyle bir diyor ki sadece e, toplum içerisinde değil, bu devletlere, hükümetlere de yansıyacak bir deprem etkisi yaratacak bir dip dalga sallayacak diyor başlıklarında.
Sallayacak, sallayacak.
Önemli. E, bunu da açalım. Hani Hamza'dan önce bir sana söyleyeyim ya, böyle bir dip dalga konusu toplumda e, sadece Türkiye için demiyorum tabii, genel olarak e, olabilir mi? Olsa sonuçları ne olur?
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Artık yani Dünya Sağlık Örgütü bile şunu dillendirmeye başladı. Bu olay diyorlar e, sürü bağışıklığıyla çözülecek gibi görünüyor. E çünkü dördüncü doza kadar geldik ve hala tam olarak çözülen bir şey yok. Yani bu ülkenin şu an yüzde yetmiş beşi aşılı olduğu halde işte bir sürü varyantlar çıktı. Ölüm oranları azalmadı, tam tersine arttı.
Evet, ilginç. Bu çağda, bu teknolojide, bilimin gelişmişliğiyle.
Evet, e, geçenlerde bir karikatür gördüm internette. E, denizde dalgalanmalar var. Sahile dalgalar vuruyor. İnsanlar da sahilde, plajda. Bir dalga geliyor. Dalganın üzerinde e, covid on dokuz diye yazıyor.
Hmm.
Arkasından daha büyük bir dalga geliyor. Onun üzerinde de resesyon diye yazıyor. Yani ekonomik durgunluk ya da başka bir ifadeyle ekonomik kriz. Onun arkasında daha da büyük bir dalga var. O dalga en büyüğü. O da iklim krizi. Yani aslında o dip dalgaya baktığımızda e, korona bu işin sadece bir kısmını oluşturuyor. Önümüzde çok daha büyük, evet yani şu an işte yüzde bir buçukluk bir ölüm oranından bahsediyoruz.
Hmm, yayının başında bahsettiği gibi.
Önümüzde aslında çok daha büyük bir problem var. Kıtlık, kuraklık vesaire.
Eyvah eyvah. Ne diyorsun ya? Daha da büyük yani ölümler falan gibi olay.
Evet, yani şöyle şimdi e, kuraklık olduğunda e, doğal olarak tabii ki ölümlerin de e, olmaması kaçınılmaz.
Hmm.
Burada tabii şimdi Hamza az önce istatistikten bahsetti. İstatistik her türlü kullanılabiliyordu. Aynı zamanda çok iyi bir yalan söyleme aracı olarak da e, kullanılabiliyor. Hani neyi hangi açıdan aldığımıza bağlı. Yani bir e, kare düşün. Kare şeklinde bir e, kütleden ben bir üçgen çekersem eğer bu bir üçgendir diyebilirim.
Doğru.
Ama ana kütle, evet, ama ana kütle karedir.
Ama orada kaynak da gösterdi.
Ya o kadar çok kaynak var ki, yani ben de kaynakları kendi çapında araştıran birisi olarak, e, akademisyen tarafım da var biliyorsun.
Evet.
Az çok bakıyoruz yani kaynaklara. Yüzlerce, binlerce kaynak var. Ama sana şöyle bir şey söyleyeyim. seksenli yıllarda bir e, mısır e, cipsi mi derler? Hani sütün içine koyulan şu mısır gevrekleri var ya.
Ha, mısır gevreği.
Bir mısır gevreği firması Bir laboratuvarla anlaşıyor, büyük bir laboratuvarla ve yıllarca o laboratuvarı finanse ediyor ve laboratuvardan çıkan makaleler büyük bilimsel dergilerde yer alıyor. Makalelerin hepsi de sabahları mısır gevreği yemenin faydalarını destekleyen çalışmalar. Şimdi böyle bir durum var. Yani bilim ayrı bir şey, endüstri ayrı bir şey. Para ayrı bir şey, sağlık endüstrisi apayrı bir şey.
Sanırım Hamza'nın da tam dediği bu oluyor. Bilim ayrı bir şey, Evet.
Yani biraz uyanık olmakta da fayda var.
Ticaret ayrı bir şey. Hmm.
Yani şimdi baktığında tamam evet aşı ile ilgili birçok olumlu şeyler konuşuluyor. Korona tedavisi vesaire. Ben Hamza gibi aşı olmayın demiyorum asla. Ama aşı olun da demiyorum. Burada herkes kendi kararını mutlaka kendi verecektir. Fakat öbür taraftan baktığımda da ben şu aşamada ne hükümetlere, ne uluslararası örgütlere, ne şeylere, ilaç firmalarına güvenemiyorum.
Şimdi devletler de dahil olmalı yani buna devletler, hükümetler de.
Ben kendimi burada
Şimdi devletler de kutsal şeyler değil yani. Temel Reis çizgi filmi, Popeye, Popeye the Sailor Man çizgi filmi Amerika'da nasıl çıktı biliyor musunuz? Yanlış tarım politikaları yüzünden Amerika'da e, ıspanak üretimi o kadar çok yapılıyor ki, ellerinde o kadar fazla ıspanak kalıyor ki çürüyecek. Temel Reis ıspanak yediği zaman pazuları şişen, e, güçlenen bir adam çizgi filmi siparişi veriyorlar ve sonradan tutuyor yani, bir popüler oluyor falan. Yani bir yanlış tarım politikası ıspanak üretiminin sonucu, sonucudur yani.
Oysa ki ıspanak yerine ıspanak yerine protein şey et yeseydi daha iyi olurdu mesela.
Şimdi
Niye ıspanak?
yani ben ilk, ilkokuldayken daha ilkokul birinci sınıf daha yeni tabii Temel Reis izliyoruz.
İlginç.
Ben de bir sene erken başladım. Diğer, diğer çocuklar da iri benden, böyle bir tane şişko bir çocuk vardı Behram diye. Dövüyordu beni. Ben de anneme diyordum ki anne ıspanak yap diyordum. O, yiyeceğim okula götürüp ondan sonra Behram'ı döveceğim yani. Beni dövüyor ya.
Bak nasıl bilinçaltına yerleşmiş yani.
Şimdi yani bir, birinci sınıftaki çocuğun şeyi bu yani. Ee, o yüzden size böyle her söylenene, bu isterse devlet olsun, isterse herhangi bir kurum olsun, e, tırnak içerisinde bir bilim kurulu, kurulu olsun, kuruluşu olsun, sorgulayacaksınız abi. Yani ikinci el bilgi değil yani. Kaynak. Her zaman kaynaktır esas olan.
Kesinlikle ve o bilimsel açıklamaları yapan kişilerin yani hepsi kötü niyetlidir de demiyorum. Birçoğu zaten iyi niyetli yapıyor. Çünkü bilimsel olarak ellerindeki belki o andaki veri o olabilir. Ama mesela şu inceleniyor mu acaba? Ee, aşı olduktan sonra biliyorsun işte eniştem aşı oldu. Bir hafta sonra kalp krizinden öldü derler ya. Ya da işte e, amcam aşı oldu, e, kalp krizi geçirdi, öldü.
O kadar çok var ki.
Ya da işte komşumuzun, evet çok fazla yazan var.
Şu an çok yazan da var bu konuda yani. Bion, BioNTech özellikle olmama rağmen öldü.
Şimdi bununla ilgili çünkü aşıların kanı pıhtılaştırdığı söyleniliyor.
Bayağı yazan
Yani bunlarla ilgili çalışmalar ne durumda? Şimdi az önce istatistikten bahsettik. Şimdi bir insan aşı olduktan sonra kafasına saksı düştü ve öldü. Şimdi bunun aşı olmasıyla kafasına saksı düşmesi arasında bir bağlantı var mıdır? Yoktur.
yok.
Ama gerçekten yoktur diyebilmek için şuna bakmak lazım. Yani olağan e, zamanlarda kafasına saksı düşerek ölen insan sayısıyla aşı olduktan sonra kafasına saksı düşen ölen insan sayısı arasında belirgin bir fark varsa eğer, o zaman arada bir korelasyon vardır diyebilirsin. Ondan sonra da bunu araştırırsın. Acaba bununla ilgili ne kadar çalışmalar yapılıyor? Yani bu kişiler aşı olduktan sonra ne kadar süre e, takip altında tutuluyor? Bunlar da hepsi soru işareti. Bize hep yapılan çalışmaları anlatıyorlar, gösteriyorlar. Yani enfeksiyon uzmanları diyorlar ki Arjantin'de bir çalışma yapıldı, Brezilya'da bir çalışma yapıldı vesaire. Ama benim gördüğüm başka çalışmalar da var. Sen de eminim onları görmüşsündür. Yani işte mesela gebeler üzerinde yapılan çalışmalar var.
Evet.
Gebe düşük oranlarının yükseldiğiyle ilgili. Yani şimdi bir de bunlara da bakıyoruz diğer taraftan.
beş yüz, beş yüz otuz dört yanlış hatırlamıyorsam rakam düşük e, doğum var.
Ya ben çok yayın yaptım.
Yani aşıdan sonra düşük beş yüzün üzerinde Amerika'da sadece.
Ya işte oranlar bunu söylüyor. Ben tabii çok yayın yaptım bu konuyla ilgili işte doktorlarla falan. Ee, ama e, işte öyle olmadığını, işte çok düşük ihtimal olduğunu söylüyorlardı. Ama bir taraftan dediğin gibi de bazı oranlar da var yani.
Ama veriler var, yayınlanmış veriler var yani.
Yani <clears throat> hani yayının başında anonsta söyledim ya kafamız karışık diye. Gerçekten kafamız karışıyor bu konuda. Peki biraz daha açar mısın dip dalgayı?
Şimdi şöyle bir durum.
Ne bekliyor bizi yani?
Ben, ben e, bu dev, devrimlerin, devrimsel süreçlerin e, sosyolojik yapısını, arka planını araştırdım.
Toplum nasıl bir reaksiyon verecek? Heh, evet.
Hatta bu konular üzerine ben El Cezire'dayken e, Orta Doğu tarihi, bu devrimler, iç savaşlar tarihi üzerine de böyle belgeseller yaptık, çok şeyler yaptık.
Hı hı.
Ve şunu gördüm Ferit. Bir e, toplum düşün. O toplum içerisinde ne kadar kışkırtıcı, toplumun kabul ede- edemeyeceği, yani normal bir insanın kabul edemeyeceği kadar vahşet yaşansa, korkunç şeyler de olsa toplum ona refleks verirken e, bir şeyi ölçü alıyor. O da gıda fiyatları. Hatta bunu bir e, düşünce kuruluşundan Yair Bar-Yam isimli bir profesör, e, Yahudi asıllı bir Amerikalı. Bunun formülünü de yazmış. Ben onu da çalıştım. Matematiksel formülü. Onu uyarladım biz. Türkiye'de uyarladım. Adamın çıkardığı şey, bilimsel şey, benim aynı yer, vardığım yeri onu hipotez haline getirmiş. Birleşmiş Milletler Gıda Endeksi ile e, dünyadaki devrimsel süreçler arasında e, bir korelasyon olduğunu görüyor. Yani o endekste her devrimin bir karşılığı olduğunu görüyor. Ne zaman e, dramatik yükselişler yaşandığı zaman bu endekste, gıda fiyatlarında mutlaka onun e, o şeyine göre, e, yükselişine göre şiddeti artıyor. Yani bu e, çok özetle, çok basit bir ifadesiyle şu demek. Toplum açsa, gıdaya ulaşamıyorsa en ufak bir şey kıvılcım oluyor. Ama toplumun karnı toksa ne yaparsan yap o toplumu sokağa dökemiyorsun, o toplumu şey yapamıyorsun. Yani inanılmaz bir şey var yani. Ee, şimdi burada e, bunu tetikleyecek faktörler neler? Mesela geçmişte neler olmuş? Örneğin e, Rusya ve Ukrayna'da iki bin, e, iki bin on yılında bir şey yaşanıyor, kuraklık yaşanıyor ve bu iki bin on bir yılında bu buğday fiyatlarını, küresel buğday fiyatlarında ciddi bir artışa sebep oluyor. Avrupa'nın yüzde doksan, bak düşünebiliyor musun? yüzde doksanlık buğday ihtiyacı Ukrayna ve Rusya'dan kaynaklanıyor. O bir yıllık kuraklık. iki bin on bir yılında bunun karşılığını biz Orta Doğu'daki Arap Baharı devrimlerinin başladığını görüyoruz. Şimdi bu küresel anlamda gerçekleşebileceği gibi zincirleme olarak gıda fiyatları birden yükselebileceği gibi yerel ölçekte de gerçekleşebiliyor. Neden oluyor? Bu da o ülkenin parasının devalüe olmasından ve e, oradaki gıda enflasyonunun ciddi bir şekilde, sert bir şekilde yükselmesinden ve bunun bir kritik eşiği var. Yani yani üçlük, beşlik şeylerde değil de onun bazı oranları var, matematiksel hesapları var. Baktığın zaman karşılığını görüyorsun. Bu e, en ufak bir şey sebep oluyor. İşte Tunus'ta Muhammed Bouazizi adında bir seyyar satıcının kendini yakmasıyla başlamıştı mesela gibi.
Başlamıştı. Ama şu an ekonomik açıdan örnek verdin. Şeyle ilgili, yani bu e, korona ile ilgili.
Aslında asal temel korona değil, biliyor musun?
He, he. Hmm.
Korona ile ilgili o kadar hukuksuzluklar bak yapılıyor. Buna rağmen hala şey yok. Yani mantıklı bir şey de e, çünkü kitlenin davranışıyla bireylerin davranışı bir, birbirinden çok farklı oluyor. Mesela konuşuyoruz değil mi? Ya da birisiyle konuşuyorsun. Ben sana bir şey söylüyorum. Sen normal bir tepki veriyorsun. Ama ben sahnede olsam ve burada e, on bin kişi olsa, yirmi bin kişi olsa coşkulu bir şey söylediğim zaman, mesela burada da şu anda coşkulu bir şey söylesem ben no, doğal bir tepki verirsin ama o kalabalığın arasındayken o te- tepkin farklılaşır. Vaa, bağırırsın böyle daha, yani kitlenin şeyiyle, psikolojisiyle şey bambaşka oluyor, değişiyor yani. Burada da kitlenin psikolojisini etkileyen, onu böyle harekete geçiren, ateşleyen faktör gıda fiyatları. Ama kitle sokağa dökülürken, patlarken hiç bunun da farkında değil. Hiç değil yani. O bilinç altında işleyen bir mekanizma. Bir şey sebep oluyor. Aynı kibriti yere attığın zaman, ya atalım bir tane kibrit yak, at buraya, yanar mı masa? Yanmaz. Ama burada bir kolonya dökülmüş olsa, buraya bir yanıcı madde dökülmüş olsa yanar. İşte o zemin. Ekonomi dediğimiz şey o zemin. Ve şu anda bütün dünya, bak bu Türkiye için değil sadece, bütün dünya oraya doğru gidiyor. Gıda e, fiyat endekslerine baktığın zaman, oradaki trendlere baktığın zaman çok sert yükselişlerin olma potansiyeli gözüküyor. E zaten şu anda dünyada o kadar çok ciddi miktarlarda paralar basılıyor. Bu e, para birimlerinin devalüe olmasını getiriyor. Yüksek enflasyon oranları karşımıza çıkıyor. Mesela bugün bakıyorsun Türkiye'de enflasyon oranı açıklıyor. Tüketici fiyat endeksi yüzde on dokuz nokta yirmi beş olarak açıklanıyor. Ama üretici fiyat endeksine bakıyorsun yüzde kırk.
E bu gelecek yani karşına demek ki. yüzde kırkın üzerinde bir enflasyonu biz Türkiye'de göreceğiz. Bunun itirafıdır aslında. O adam üretici nasıl finanse edecek, nasıl sürdürecek işini, kâr edecek bu adam yani. Sana fiyatlara yansıyacak bu. Yani bu bunlar çok tehlikeli şeyler. Ona dikkat çekiyorum. Hem dünya açısından ama Türkiye'ye özellikle dikkat çekiyorum. Bizi, biz burada yaşıyoruz. Burası bizim ülkemiz, memleketimiz.
Tabii.
Kardeşim yarın öbür gün bunlar senin karşına geldiği zaman e, toplumda bu huzursuzluklar varken, bu hukuksuzluklar varken ikisi bir arada birleştiğinde sen ne yapacaksın? Yani tamam yapacağın da sert bir karşılık gelecek. Yani insan bunu düşünmek istemiyorum açıkçası, biliyor musun?
Evet.
Yani bunun varacağı, varabileceği yerleri insanı rahatsız ediyor. Çünkü bunun örnekleri var. Başka ülkeler, biz onlar gibi olmayalım yani istiyorum.